Çocuğunuz evde ödevlerini yapmıyor mu? Ve evde kendi kendine ders çalışma alışkanlığı kazanamıyor mu? Bu videomuzda çocuklarımızdaki bu sorunu ebeveynler olarak en asgariye indirmenin ve ortadan kaldırmanın bazı hususlarını sizlere aktaracağız. Öğrencimize öncelikle ödev ve çalışma saati belirlememiz gerekiyor. Öğrencimizin her gün aynı saatte ders çalışmasını sağlamalıyız. Düzenli saatler öğrencimizin alışkanlık kazanmasını kolaylaştıracaktır. Siz de öğrencimizin ders çalıştığı saatlerde kitap okuyabilir, ev içerisinde üzerinize düşen görevleri yaparak öğrencimize rol model olabilirsiniz. Evde öğrencimize uygun bir çalışma ortamı oluşturmalıyız. Sessiz, iyi aydınlatılmış, dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak bir ortam oluşturmalıyız. Televizyon, tablet, bilgisayar, cep telefonu gibi cihazlar ders çalışma saatlerinde kapalı olmalıdır. Küçük, erişilebilir hedefler koyun. Tüm ödevlerin hepsini bir anda yapmak yerine bölümlere ayırın. Öğrencimiz hedefe yaklaştıkça başardım duygusunu yaşayacaktır. Çocuğunuzun sorumluluk bilincini destekleyin. Ödev yapmanın ve ders çalışmanın onun görevi olduğunu hatırlatın. Siz sadece rehber olun ve ödevleri onun yerine yapmayın. Çocuğunuzun motivasyonunu yüksek tutun. Yapılan ödevleri ve çalışmaları fark edin. Küçük övgüler öğrencimizin içsel motivasyonunu artıracaktır. Çocuğumuz evde ödevlerini yaparken ve ders çalışırken ona ara ve dinlenme zamanları verin. Uzun süre masada oturmak yerine yirmi yirmi beş dakikalık çalışma sonrası molalar verdirin. Beşer dakikalık mola onun hem motivasyonunu arttıracak hem de derse yeniden adapte olmasını sağlayacaktır. Çocuğumuzla olumlu bir iletişim dili kullanmalıyız. Ödevlerini yapmazsan oyun yok gibi tehditlerden kaçınmalı, ödevlerini bitirirsen birlikte oyun oynayabiliriz gibi teşvik edici ifadeler kullanmalıyız.